Bir diğer konu. Şimdi biz gidiyoruz ya abi. Şimdi giderken bizim dolayısıyla Tayland'a vardığımızda internetimiz olmuyor. Bu yüzden otelinizin, uçak biletinizin, pasaportunuzun fotoğrafları hep arkadaşlar telefonunuzda olsun. Neden? İndin havaalanında tık göster fotoğrafı, adresi, Grab şoförü ya da taksi seni götürebilsin. Immigration'a seni durdular. Where will you stay dediler. Nerede kalacaksın? E ne göstereceksin? Tık. Otelin adresini göstereceksin, ismini göstereceksin. Buna dikkat edin. Yani önceden ekran görüntülerini alın ve hani favorilere ekleyin işte telefonun orada kalsın ya da WhatsApp'tan kendinize atın. Ben öyle kullanıyorum mesela. WhatsApp'tan kendine kendi numaranı bir şeyler atma özelliği var. Her şeyimi orada biriktiriyorum. Biletlerim, pasaportlarım, biyometrik fotoğraflarım, her şeyimi orada biriktiriyorum. Bak bu önemli. Çünkü sokağa çıktığınızda bu konuyu da bahsedeceğim. Pasaportu yanınıza almanıza gerek yok. Telefonunuzu ve paranızı alıyorsunuz. Biri derse ki kardeşim sen kimsin? Pasaportunu telefondan göster. Bir sonraki konu.